Erkek çocuk 2'ye alır, kız çocuklar 1-1 paylaşır. Peki size şunu soracağım. Hanım 8'de 1 alıyor. Hepiniz öğrendiniz bunu. Peki bir tane adamın iki tane hanımı olsa veyahut da 4 tane hanımı olsa ne olur?
Hepsi 8'de 1.
Hakikaten müfessir varmış. 8'de 1 paylaşılır. 4 hanımı da ne yapar? O 8'de 1'i paylaşır. Neden biliyor musunuz? Çünkü o hanımlar da boşta kalmasın, gitsin biriyle evlensin diye onlara fazla pay verilmez. Ya şimdi bakıyorsun millet evlenemiyor. Erkek de evlenemiyor, kız da evlenemiyor. Kız babasından alıyor 15-20 bin lira maaş. Emekli maaşını alıyor mesela, evlenmiyor. Çok maaş alan var öyle. Tamam diyor, bir arkasını yazıyor kocasından veyahut da işte sağdan soldan bir para kalıyor. Tamam diyor, burayı garantiye aldık. Ondan sonra şey var. Çok oralara girmeyelim, başımız ağrımasın. Bu alıyorlar ya nafaka. Nafaka alıyorlar tonlarca. 54 bin, 64 bin, 120 bin. Ya bunun dinle, imanla alakası yok ya. Bu nafaka nedir ya?